Yavuz Sultan Selim Köprüsü'ndeyiz. Sağ şerit olduğu gibi tıkalı arkadaşlar. Sol şeritten isteyen rahatlıkla geçebilir. Ama sağ şeritte bu gururu yaşamak, bu gururu görebilmek isteyen yurttaşlarımız park etmiş ve Yavuz Sultan Selim Köprümüzün görsel keyfini çıkarmaya çalışıyorlar. Size de iyi seyirler. Dört şeritli koca bir yol. Maşallah. Allah devletimize zeval vermesin inşallah. Hayırlı akşamlar.